Bunların sadece kurgu olduğunu sanıyordum. İnternette gezinirken eski bir gazete küpürü buldum. Kıbledere'de dehşet. Köyü cinler bastı. Başta dalga geçtim ama küpürde yazan bir detay beni çarptı. Kübra'nın musallatına sebep olduğu söylenen varlığın bu köyde başladığı iddia ediliyordu. Hani filmde sürekli bahsedilen, davet edilen ama asla tam olarak gösterilmeyen o karanlık varlık. İşte onun adı burada geçiyordu. Kıbledere'ye vardığımda köy neredeyse tamamen terk edilmişti. Evlerin kapıları açık, pencereleri kırık, rüzgar uğultusu bile insana garip bir fısıltı gibi geliyordu. İlk başta sadece doğal bir terk edilmişlik sandım. Ama köyün ortasındaki camiye yaklaşınca fark ettim. Minarenin dibinde "Giden geri dönmez" yazılmıştı. Ve bu yazı kanla yazılmış gibiydi. Kamera kayıtlarımı açtım ve kendi kendime dedim ki burası o filmin başladığı yer olabilir. Geceyi köydeki